Geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, kıymetli misafirler, keyifli seyrediyorsun, izliyorum. Burada bir slogan var, hep ifade ediyoruz. Diyoruz ya, bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon niye diyoruz? İşte Hafız Şirazi Başkan burada 2 günde burada binlerce insanı bir araya getiriyor ve buradaki bu birlik ve beraberliğimizi göstermemizin burada nişanesidir. Bize her yer Trabzon. Bu sadece bir slogan değil. Bunu her şeyden evvel bilmemiz gerekiyor. Değerli hazırın, kıymetli misafirler, burada atmosferin bir hayli fazla olduğunu görüyorum. Ve siyasi adayların da bir hayli çoğunlukta olduğunu görüyorum. Bir kere her şeyden evvel şunu bilmemiz gerekiyor. Biz Trabzon insanı mikro milliyetçilik yapmaz. Bizim siyasetimiz odur. Bunu net olarak söylüyorum. Hiç kimse bizim üzerimizden algı operasyonu yapmasın. Biz Trabzonluyuz ve Trabzonlu'nun yanındayız. Net, bu kadar açık ve samimi bir şekilde bunu söylüyorum. Hiç kimse, tekraren söylüyorum, bizim üzerimizden algı yapmasın. Biz Hafız Şirazi burada. Bizim kıymetlimiz, beraber yöneticilik yaptığım ve burada da dernek başkanlığımızı yapan bir kıymetlimiz. Dolayısıyla Hafız Başkan bizim için önemli. Ne? Dolayısıyla değerli hazırım, hepinizi sağduyuya davet ediyorum. Çekmece çok önemli. Hafız Şirazi bizim için önemli. Bu anlamda insanımıza sahip çıkmak da bizim için önemli. Bu duygu ve düşünceler içerisinde. Vakit de geldi. Fazla da uzatmadan tekrarın daha da güzel organizelerde Perşembe akşamı da inşallah federasyonumuzun 1100 kişilik bir iftarı var. Hepinizi de oraya davet ediyorum. Gazi Osman Paşa'da. İnşallah hep beraber orada olacağız. Bu duygu ve düşünceler içerisinde hepinizi tekrar şahsım ve kurum adına selamlıyor. Ramazanınızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Burada ifade etmek istiyorum. Konuşmamın başında söyledim. Bizim siyasetimiz Trabzon'dur. Trabzon Dernekleri Federasyonu olarak. Bakın açık ve net olarak söylüyorum. Küçükçekmece'ye ne zaman geldiysek, Kıymetli belediye başkanımızdan ne zaman randevu istediyse bize her zaman gönlünü ve kapısını açmıştır. Bu anlamda kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Bir de gençleri tebrik ediyorum. Ben kulüp başkanlığı yaptım uzun yıllar kıymetli başkanım. Yani şeylerden geliyorum. Trabzon'da doğdu. Çekmece'de büyüdü. Seviyoruz seni Kemal Çebi. Bu slogan çok güzeldi. Kardeşlerimi de tebrik ediyorum. Evet, Kemal Çebi'yi seviyoruz. Kendisini takdir ediyoruz. Şahsen ve kurum adına başarılar diliyorum kıymetli başkanım. Sağ olsun, var olsun.
Trabzon Dernekleri Federasyonu Başkanı Şatıroğlu'na da çok teşekkür ediyoruz.